Arkadaşlar bugün Yiğit'le Clash Royale oynayacağız. Merhaba Yiğit.
<laughs> Merhaba.
Yiğit merhaba. Evet arkadaşlar, Clash Royale'de e, Clash Royale serisinin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Ve hangi oyunları oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, hadi başlayalım. Arkadaşlar dostluk savaşı falan yapacağız. Stephy Ben'sin ikinci bölümü. Ses, sesini kısayım şeyin. Arkadaşlar Stephy Ben'sin ikinci bölümünü çekmiştim. Yani e, like atarsanız e, üçüncü bölümünü de çekebilirim ya da yorumlara yazarsanız. Biri demişti de bana şey at diye. O yüzden ben atmıştım zaten. Evet arkadaşlar, Yiğit Dostluk Savaşı istek at. Ben şeyimi dostum hatırlayayım.
Yapma.
Ah.
Yatma aşağıda. Heh.
Yapmayacağım.
Oraya otur.
Goblin Stadyumu.
Ya aynı şeyi söyleyecektim. Dokuz.
Evet savaşıyoruz. Aha, ne yaptın? Hayır.
Ya. Hey bana ne? Oo Çağdaş. Kasırga.
Senin kasırgayı kullanmıyor mu?
Kullanmıyorum. Ok, ok daha iyi bence. Kasırga kaç iksir Çağdaş?
üç ya da iki. üç üç.
Bu oklar da üç. Ama ok daha çok can götürüyor.
Hayır, o da çok. <laughs> Ya. Saldır ona büyücü.
Ben
Koş koş koş. Goblin fıçısı atmayayım bari. <laughs> Arkadaşlar ne yaptın Yiğit?
insan attım.
İnsan.
Sonra yok kardeşim, bende bir tane daha var.
Bende de yavru ejderha var.
Hmm.
Hadi vurmayın bir kuleye. Eee vuruyormuş o. Bombacı atacak kesin. O ne lan? Neden ona?
Bombacım yoktu ki yerimde. Ya bir tane iskelet kuleye vuruyordu. <laughs> Bütün canı bütün canı götürdü kuleye.
Büyücü atalım.
Fikrimi değiştirdim.
Kulübecik.
<laughs>
Oraya Goblin fıçısı açtırır mı Çağdaş?
Atılır.
Atılmaz.
Kuleyi korumak için. Kuleyi korumak için her şeyi yaparım. Aha, aldım mı? Aldım. Ya. Öl.
Ya bir tane söylemeseydim.
Ha, ölmemiş mi o? Ben öldü sanıyordum.
O zaman bende bu var. Önceden.
Vur lan. Ona vur. Ha, ateş attı, ateş attı. <laughs> Ya. Ya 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 gibi uçuyorum.
O kuleye alamaz ki.
Ya zaman yetmedi ya. Hadi öldür onu yavru ejder. Öldü mü benim Pekka?
Onu ok attım öldü. Az canı vardı.
Ya.
Oğlum ya. Ortağa ok atacaktım.
O yendim. bir sıfır öndeyim ve Yiğit güçlü aslında ama ne yapalım.
Başladı.
Arkadaşlar maçı yaptık. Ben kazandım, bir taş aldım. Bir maç daha yapalım. Bu sefer ben şey kulübeci destesi miydi adı? Neydi o? Kulübeci destesiydi değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar onu yapacağım kulübeci kulübeci. Arkadaşlar size kısa gelecek çünkü videoyu keseceğim.
Ya da şu ayaklarını çek.
Başladı. Evet arkadaşlar biz hazırladık desteği. Şimdi yine savaşacağız. Yiğit normal destesiyle ben normal destemle. Hadi başlayalım. Ben kulübeci destemle. Aa, iskelet ordusu kulübü değildi. Ya boş ver ya.
Ya.
Onu da kullanalım arkadaşlar. Tam.
Senin destenin biraz aynısını koydum. Senin destene göre bir deste yaptım. Nayiniz var. <laughs>
La la la. Aha ne yaptı? Ya. Vur ona. <laughs> O vurdu. Kulübeci destesi.
Kulübeci destesi destesi.
Uy, koş ona. Arkadaşlar bu arada ben yedi seviyeyim. <laughs> yedi seviyeyim.
Ben sekizim. Havan kime?
Ya. Ya.
İkisi birden gitti.
Vay, bir tanesi gitti.
İkisi de gitti.
Bir tanesi.
İki.
Bir tane. Benim dövüşüm o. Ha, vurdu barbar.
Oh. Bomba hepsini temizledi. Temiz temiz.
Kendisi de öldü ama.
<laughs>
Öldü. Ben ne dersem Goblin fıcısı olur. Sağlar ona fıcı. Arkadaşlar ne atayım ne atayım ne atayım. Allah şuna. Hani nereye attın? Hadi koş koş koş. Koşun lan. Hepsi öldü. Hey yazık. Günah oldu. Hey yuhu. Hey yuhu.
Oha.
Hı.
Kaç tane kulübe koydun ya?
Ay ben yeneceğim.
Çağdaş yeter. Oh, dördü birden. Oha.
Oha. Yo, bir tanesi gitti.
İki tanesi gitti.
Hay bir tanesi gitti.
İki tanesi.
Bir tane gitti. Ama canları azaldı bayağı bir. İki tane cadı var. <laughs>
Aynen.
Hey yuhu. Ya hepsi ölmek üzere. O cadılar ölüyor. Hey yuhu.
Aha, iki tane fırın koydun ya.
Hı.
Şansa bana ikisini de aldım.
<laughs>
G G.
Hey yuhu. Hey yuhu.
Var ya, ye
Arkadaşlar Yiğit kazandı kulübeci destesini.
yeneceğimi hiç tahmin etmezdim.
Hı?
Yeneceğimi hiç tahmin et etmezdim. Full roket de aldım ha. <laughs> Hani öyle troller yap.
Üç tane. Ramur roket olmasaydı arkadaşlar ben yenebilirdim.
Beraber kalırdım. Ben çok iyi savunuyorum.
<laughs> Aynen beraber de kalırdım. Kalabilirdi. Ay ne yaptım ben, eski destemi kaybettim ha. Dur bir.
Aa Çağdaş. Ye yeni bak bir.
Sen hangi deste?
Çağdaş. Yeni bir turnuva.
Hmm, arkadaşlar şimdi ben eski destemi yapmak zorundayım. Neydi benim eski destem?
Benim destem değil mi?
Ha? Hayır. Senin desten ne alaka? Şunu kullanıyordum. Seni kullanıyordum. Arkadaşlar ben videoyu dondurayım. Sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar. Yiğit'le savaşlarımızı yaptık. Şimdi ben tek başıma şey yapacağım. altıncı arenada online savaş yapacağım arkadaşlar. Sandık bölmesi dolu gördüğünüz gibi. Ama ben böyle yapacağım arkadaşlar. Bir listem böyle bir şey. Öf ya, bir şunu yükseltemedim. Başlayalım arkadaşlar. Arkadaşımız Susu, dostumuz Susu. Hangi klandan? Endix Fly Pico. And son X. Uçan domuz inek. Uçan domuz inek. Ya adam on level Yiğit. Ben yedi levelim ama. Yenildim. Şansımızı deneyelim arkadaşlar. At bakalım. Ne atıyorsun? Ay keşke oyundan ayrılsa. Yanlış yaptım ama olsun. Şimdi bir şey atacak. Ne oluyor? Neden bir şey atmıyor bu? Ay çünkü yenilecek. Ay diyor ben yenileceğim. Ne oluyor ya? Adam ma- maçtan ayrıldı galiba. Yiğit yendim. On level adamı.
Maçtan ayrıldı. Oğlum kupa düşüyordur. Trolleyecek kesin birilerini.
Arkadaşlar <laughs> yendim çünkü adam şey yaptı.
Şansa bala.
Hı hı. Ay T V ne çıkmış mı? Ay çıkmış.
Çıkmaz oğlum işte. Çıkmaz.
Neden?
Çıkmaz. Son anda yenen, yen, yenmeler oluyor genellikle.
Ay, klanı görüntüle. Eyyo.
Aa, Cem bağırdı.
Ya bizim adam ana bu işte. Aha bu bizim adam mı yoksa bu kaç level? Yok bu adam değil galiba. Ya durun bir, bu adam kaç level? İşte on level. Profili görüntüle. altıncı arena mı? Adam altıncı arenaymış.
Oğlum kupa düşüyordur.
bin yedi yüz seksen yedi kupası varmış. Bomba kulesi favorisi.
Ya prensesi de varmış ha. Efsanevisi. elli dört tane kart. Arkadaşlar bir maç daha yapsam mı? Uuu, bin sekiz yüz kırk dört mü? Ne zaman oldum lan ben bin sekiz yüz? iki bin. Arkadaşlar son bir tane daha maç yapayım. Sonra videomuzu sonlandıralım. Eyvah. Aha. Ne attın? Ne atalım biz? Kart yok arkadaşlar. Ne attım ben? Bir beşi bir yerde. Oynamayı bilmiyorum ben. Arkadaşlar yenildim.
Kaç level adam geldi?
Gördüğünüz gibi yeniliyorum. Ve yenildim. <laughs> Nasıl yenildiysem arkadaşlar bir Pekka yollayalım da. Yok. Bir beşi bir yerde takmasın mı? Yer. Heh, yenildim arkadaşlar. Bu sondu. Görüşürüz arkadaşlar. Üçüncü bölümünü gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve Yiğit'le video çekmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bay bay.